Sonunu gördüm. Oğlum çık. Ay, elektrik direği. Allah seni nasıl öyle ya? A T R mi? Ulan bir tane daha var. Abi çık artık. <laughs> Ya boş ekip boş. Ay ay ay, gördüm gördüm gördüm. Oy canıma ananı der. on yedi kilo ulaştık ve otuz bir kişi yaşıyor. Ay arkadaşı geliyor. Canıma bak. Geliyor, rushlıyor bana, bir dakika. M K'na mı güveniyorsun oğlum? Gel lan. Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün ve yepyeni bir P U B G Mobile videosu ve yepyeni bir inanılmaz bir desenle karşınızdayım. Oyunumuza yepyeni bir desen geldi dostlar. Yani ben bu oyuna daha bir şey demiyorum. Şöyle bir A W M getirmişler. Böyle de bir çark içerisinde getirmişler. Zaten çok güzel A W M'lerimiz var. İşte Neon'u var, Godzilla'sı var vesaire var. Ne gerek vardı bilmiyorum ama işte bir şekilde sırf bunun için on üç bin U C yükledim dostlar. Çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Çıkmazsa daha fazla yükleyeceğiz ama çıkabileceğine inanıyorum. Umarım çıkar. Böyle bir e, öldürme efekti var. Gerçekten bayağı iyi gelişmiş sureti şu şekilde. Şu deliğin ne alaka olduğu bilmiyorum. Silah tutup böyle çevirmek için mi tam anlamadım. Şöyle bir ölüm duyurumuz var. Oldukça güzel ama bu silahın dostlar ilk defa, bakın ilk defa bir silahta silah süslemesinin güzel olduğunu fark ettim. Cidden silah süslemesi bile güzel. Ve dostlar en önemlisi ki, şu ki bu ne abi ya? Bu hani gerçekten baya baya güzel. Hani Godzilla A W M'den de Neon A W M'den de güzel diyebilirim görünüşü. Ee, nerede abi? Tamam. Bunu başlayalım. Bakalım şansımız ne derecede gidecek. Ee, bir tane puandan verdi günün ilkiyle. Bu arada şu soldan malzemelerden veriyor, şu malzemelerden. Eğer A W M'yi buradan çıkartamaz, çıkartamayız da malzemeyle almak istersek beş yüz malzemeye tekabül ediyor. Gerçekten inanılmaz yüksek. Bayağı yüksek. O yüzden umarım buradan çıkar. Hadi bakalım. Hatırlatmadım ama siz birer like atmışsınızdır herhalde. Şimdiden her birinize kocaman teşekkür ederim. Bütün güzel destekleriniz için sağ olun, var olun. <laughs> Oğlum tek attım lan. Bir şey diyeyim mi? Şuradan vermese bütün U C'mizi şeye basacaktık. Biliyorsunuz değil mi? Bütün U C'mizi bu çarka basacaktık. Ve beş yüz malzeme yine de birikmeyecekti. Yani beş yüz tane şundan yine de birikmezdi. İmkanı yok yani. Bayağı fazla gerekiyor çünkü. Ve tek attık abi. Bak inanamıyorum ya. Aa bak buralardan. Aa bir dakika, parçacıkla boya alabiliyoruz. Bu mantıklı mı? Eğer parçacık kasarsak yirmi beş parçacık mesela. Oo, altı tane alabildim mesela yirmi dört tane. Boya lazım bize. O zaman şurayı biraz dolduralım mı ya yine de? Dur geçi işaretleyeyim ben. Belki bir tane daha A W M verirse işte şey olur. Birkaç tane daha vuralım şöyle ya. Dur animasyonu geç diyelim. Vallahi arkadaşlar baya baya açıkçası şansımız yaver gitti. Hani alamasaydık, çünkü böyle çarkları biliyorsunuz vermedim mi vermez. sekiz bin U C'ye kadar şöyle bir kasalım bakalım ne olacak. Bir tane malzeme aldık.
Abi çok güzel şansımız var bakın, yemin ederim. İnanılmaz güzel bir şansımız var. Şu an kendi hesabıma inanamıyorum. Bir A W M daha çıkarttık ve yüz kırk yedi parça var. Buradan boya almak daha mı karlı mesela? yüz kırk dört parçaya otuz altı boya alıyorum. Yok, daha karlı değil, kesinlikle değil ya. Neyse. Vallahi arkadaşlar şansımız çok güzel gitti. Şimdi ben bunu nihai surete kadar götüreceğim. Çünkü şeyini beğenmedim bu arada. Yağma sandığını beğenmedim. Bu arada nihai olduğunda eğer kırmızı oluyorsa var ya, aman tanrım bak böyle bir şey olamaz. Eğer ki nihai olduğunda kırmızı oluyorsa şuraya o kadar yakışır ki, umarım öyledir. Ama düşünmüyorum. Bu zamana kadar sadece şu, bu ve maskara bildiğiniz gibi kırmızı. Bir de bir tane tava var. O kırmızı, hani silah, silah kategorisinden. Nihaiye getirip oyuna geçeceğim. One man squad olarak gireceğim. Bir seviye atlatalım şöyle bir abi. Öldürme efektini alalım. Çok boya ihtiyacımız var ya. on bir desek. Oha, altmış altı. yetmiş daha. yüz otuz beş falan. Oha, çok boya ihtiyacım var. iki yüz boya kaç para çok. Abi bu ne? yüz tane alabiliyorum dört bin U C'ye. Acaba atsak mı şunu biraz daha ya? Çok çok boyaya ihtiyacımız var çünkü. Çok kısa biraz daha mı atsak? Buradan kaç verecek? Aa bak şunlar, şunları almak lazım ama ya. altmış falan, yetmiş. Değil mi? Evet. Evet evet. Soldakileri toplayalım dostlar. O boyada çok yardımcı olacak bize çünkü. Şöyle hızlı bir şekilde vuralım. Sol tarafı toplamak için yapıyorum sırf bunu cidden. Ver abi bunu bana. Tamam. Bak yüz altmış üç. Bunlarla boya alabileceğiz hiç değilse. Bir de soldan şimdi biraz daha alacağım. Hop. Abi boya var ya, boya. Bizi mahvediyor ya, farkındasınız değil mi? Kaçta verecek diğerini? iki yüz elli. yüz doksan birdeyiz. Bütün U C'yi bitirsek yine de yetmiyor galiba ama dene-, deneyelim. Zaten bir şey kalmadı. Kaç etti? iki yüz yirmi bir. Allah'ım yetmiyor. Vallahi yetmiyor. Abi boya nasıl başımızı bu kadar belaya sokabilir ya? dokuz tane. Dur bakayım. Hala yetebilir bu arada U C. Boyanın bu kadar başımızı belaya soktuğuna inanamıyorum bu arada ya. Neyse dostlar, hızlı bir şekilde U C yükleyip geliyorum. Bu arada dostlar bildiğiniz gibi U C'leri ben Codeshop'tan alıyorum. Aşağıdaki linklerden eğer U C alacaksanız kesinlikle fiyatları incelemeyi unutmayın. Şu anda gerçekten uygun fiyatlara sahip olduğunu söyleyebilirim. Ben bir alıp geliyorum. Evet, tekrardan mecburiyetten dostlar bir yükleme daha yaptım. Şöyle bir tane onlu vurup öyle gidelim o zaman ya. Bir tane onlu vuralım. Hop. Tamam. Sol tarafı aldık abi. Ee, dört yüz altmış tane malzememiz var. Ee, malzeme demişim, özür dilerim. Bu paracıktan var. Şimdi bütün şeyle, ama abi bunun da sınırı varmış ya. Ulan kendime mal mı desem, öküz mü desem. Baksanıza sınırı var. Görmüyorsunuz değil mi? Dur. Baksanıza dostlar, sınırı varmış bu boyanın da ya. Ulan. Neyse, kalanla da malzeme alalım bari o zaman.
Bir tane alabiliyorum lan. Lan bu ne? Bunu, bundan alayım bari. Abicim. Kendi kendimi dolandırmakta üstüme yok yemin ederim ya. Kaç level alabiliyorum? Kameramı hiç çekmeyeceğim, ben size söyleyeceğim dostlar. Bir seviye daha atlattım. Ee, bir seviye daha ölüm mesajına götürdük. Silah süslemesi için ee, kırk desek otuz. yüz otuz. otuz, yüz otuz. yüz otuz tane boyaya ihtiyacım var. Vallahi bak ya, yüz otuz boya ne demek abi? yüz tanesini dört bin U C'ye aldım. Boya mahvediyor bizi, mahvediyor. Hop, bir level daha atlattım ve on bir tane daha lazım. Tam on bir tane nihai suretteyiz dostlar. Ben gerçekten bir şey demiyorum. Hani harbiden kendimi dolandırmakta üstüme yok. Niye öyle bir hata yaptım bilmiyorum ama neyse dostlar, çok fazla ağlamaya gerek yok. Oldu sonuç olarak. Geri döndüremiyorsak çok da ağlamamızın bir lüzumu yok. Oy, bu neymiş oğlum böyle? Baksanıza şuraya ama. Full seviyeye silahımızı ulaştırıyoruz ve gerçekten bebek gibi oldu. Kırmızı oldu mu? Olmadı aga be. Ama bunu buraya girer ya. Bu buraya girmeyi hak eden bir silah diye düşünüyorum. Şimdi ben oyuna geçiyorum dostlar. Umarım şansım iyi gider. Sizler de hala like atmadıysanız birer tane like atıp arkanıza yaslanıp keyifle seyredin. Başlayalım. Tekrardan selamlar dostlar. Tam bir military uçağı buldum. Burası büyük ihtimalle kıyamet olacak. Zaten Toki'den de baymıştık artık değil mi? Açık konuşalım. Şu skarı ver bana. Tam önümde var bir tane. Aha burada. Solunu gördüm. Oğlum çık. La çık. Çıkmayacak mı bu? Bir dakika. Ay, elektrik direği. Allah seni nasıl öyle ya? A T R mi? Ulan bir tane daha var. Abi çık artık. Lan ne korkak adamsın ya. Geliyorum, bekle. Bekle bekle bekle. Çık lan. <laughs> Ya boş ekip boş. Boş ekip boş. Hep boş ekip bunlar. Bekle dur bir dakika. Şu elektrik direği bir tane daha var. Onu hızlı bir şekilde indirmem lazım. Bir dakika. Görüyorum. Bir headshot. Bir tane daha arkadaşını tutuyor. Oy çok temiz be. Ulan o kadar güzel bir V S üç ki anlatamam yani. Vallahi bebek gibi oynadık. Hızlı bir şekilde şu adrenalini basalım. Bu arada şu C tarafında bayağı kıyamet kopuyor. Şimdi bu elektrik direğinden bunların lootlarını alalım. Oradan düşürebildiğimizde düşürüp oynarız. Bir ara var ya hiç çıkmayacak sandım dostlar, biliyor musunuz? Şurada kıyamet kopuyor bu arada ya. Bak siz ne yapıyorsunuz? Ay çekebilseydim çok iyiydi ya. Açı da vermiyor. Bir dakika dur, şuradan bakacağım. Çekebilirsem. Yok, çekemeyeceğim galiba.
Bir ufak bir açı. Abi bu başka. Tamam o da baygın. İki baygın var. Bekle bekle bekle. Sanırım iki ekip var orada bu arada. Açım var mı? Açım yok. Tamam, elektrik direğinden çok güzel açı olabilirim. Bak büyük ihtimalle binanın içerisindekilerle binanın dışındakiler farklı takım olduğunu düşünüyorum dostlar. O yüzden bize çok güzel kill çıkabilir buradan. Hızlı çıkmam lazım yukarı. Çık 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 çık. Ulan bir kere de biz görelim şu elektrik direği. Aha. Baba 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 baba. Şunu hızlı bir şekilde lootlayacağım. Bekle. altı x üçe çek. O ne? Bak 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 nasıl tutuyor arkadaşını, bak görüyor musun? Bak. Ay. Nereden gördü beni o? Çekmem lazım. Oy tamam, burası komple bitti. Sağ tarafında farklı ekip var bunların ama. Bir dakika. O ne oluyor lan? Aha. Ulan sıkar. Ulan sıkar. üç yüz metreye çok sekiyor bu silah ya. Abicim. Bir tane daha yerse düşebilir. Oğlum o yukarıdaki ne? O nasıl çıktı oraya? Spider-Man modu mu bu ya? Tamam. Onu güzel aldık. Abi. Bir dakika, bir tane bot var. Benim buradan inmem lazım. Bak C, C'nin içinde pusan olabilir, tamam mı? Ama şu öndeki adamın da arkadaşı olabilirler. Camdan falan vurmayın beni kanka. Bir dakika, çok kısa. M dördümüzü aldık bu arada. Daha dün taze çıktı bu. Bu arada acil para kasmamız lazım. Yani kastığımız paracıklarla şu paracıkların hepsini toplayayım. A W M alacağız bildiğiniz gibi. Bütün paracıklar bize lazım. Toplamda doksan yaptık yaptık. Yapamadık. Bütün droplara koşacağız. Bu M P'yi alsam mı ya? Alayım alayım. Bu M P yakın mesafede çok iş görüyor abi. Tak buna holoyu. Çok para. Daha on altı tane paracığım var abi. Dur. Şu adamı bir halletmek istiyorum ama. Şunda para var mı? Yok. Tamam. Bot mu sıkıyor şu an bilmiyorum. O ne? O bot. Tamam bak şu botu vurdu, gördünüz mü? Bir dakika. O demin sıkan bottu. Bu adam da botu vurdu. Önünde bir tane U A Z var. Bu U A Z'a gelebileceğini düşünerekten şu arka tarafı alacağım. Allah A W M için girdik ama dur bakalım hele. Hiç para kazanamıyoruz şu anda. Yani bol bol lootlamış ekipleri vurursak o zaman belki olabilir. Oğlum araba nerede kaldı lan? Burada araba vardı. <laughs> Araba nerede? Aha. Lab adam bindi bile. Allah kahretmesin ya. Ulan zamanlamayı görüyor musun? Ay bu C'nin içindekiler bunun arkadaşı değil mi ya? Bak hala fightlıyorlar ha. Bu adam gitti ya. Bu adam gidiyorsa kaldırma noktasına gidebilir bu arada. Bu C'nin içindekiler ne yapıyor ya buralardakiler? Baba baba. Oğlum bunlar nerede ki? Bu beni çekmeye mi çalışıyor ya acaba? Birini de baymıyor ha. Böylece sıkıyor. Şimdi bu bir desek, bir kaldı ki bu kadar pusuyor. Diğeri çok adam alacak. Arkadaşını kaldırma noktasına gidiyor ileridekine. Oraya gideceğim. Buraya gelmiş olma ihtimali çok yüksek diye düşünüyorum ama.
Bir dakika şöyle bir uzaktan keselim. Gerçi araba maraba yok ki buranın yakınında ya. Adam buraya gelmemiş abi. Valla dostlar ses seda yok. Benim de en acilinden A W M bulmam lazım. Pusucularla falan uğraşmayacağım açıkçası. Çok güzel bir oyun sunmaya çalışacağım sizlere. Lütfen siz de dostlar. Her gün video atıyorum bildiğiniz gibi ve her gün en iyisini yapmaya çalışıyorum. Sizden de tek talebim dostlar, gerçekten beni mutlu eden tek şey videoya birer tane like atmanız ve abone olmanız, bu kadar. Abi konuşuyorum diye yaptığım şeye baksana. bir buçuk milyon aboneye bir adım kaldı dostlar. Her bir abonelik bizim için çok önemli. Şimdiden like atıp abone olan herkese teşekkürler. Gidelim. Evet. Önümüzden Uaz'lı bir takım gidiyor. Vallahi var ya, tırsmamak elde değil ya. Şimdi ben buggy ileyken Uaz'da falan peşime takıldıklarında tekerimi alıp yamultabiliyorlar. Biraz uzak takip yapacağım. Oy oy oy, baksana adamlar mafya gibi gidiyor ya. Soldaki compound'da durdular galiba bu arada. Yo, durmamışlar. Boş burası. Devam ettiler o zaman. Devam edelim dostlar biz de sessizce. Bak önümüze de drop atmış. O yöne doğru devam edeceğim. Bu evlerde de durmamışlar. O ne? Bir tane bot galiba. Sosisli. <laughs> Ulan. Eski günler. Şu an eskiler direkt hatırladı bu arada. Aa. Sağdan bu bota sıkan var. Bekle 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 bekle. Onlar açıkta mı? Bir dakika, şurası çok güzel bu arada oraya bakmak için. Aha. Oğlum bunlar kim? Abicim. Bir baygın. Ay. Çekebilsem çok iyi olurdu. Oraya oynamak lazım ya. Ben oynayacağım abi oraya. İkiler dostlar, birbirlerini kaldırmadan oynamam lazım. Toparlanırlarsa daha kötü olur. Gördüm. Bir dakika. Size çok güzel bir hediyem var. Şunu bir al. Sakin. Sağ koş. Canı yok ya. Bir dakika oynuyorum. Lan öl. Oy, ölmeyecek sandım ya. Oğlum. Bir tane de kitimiz varmış ha. Çok iyi yaptık. O, o ne? Bot mu? Bot. Tamam. Oynamakla çok iyi yaptık dostlar. Lootumuz kötü yani. Koskoca militariyi hızlıca temizledik çıktık ama lootumuz yok. Bu arada var ya, les sandığı da les sandığı ha, yemin ederim. Çok iyi. Bu arada ben bu U M P'yi artık bence bırakayım. Çünkü kırk beş A C P çıkmadı. Ne ver? D P ver ya. O ne? Biri sıkıyor ama susturucuyla sıkıyor birisi. Bot olamaz. otuz sekiz param var ya. Abi bir A W M be. Bak vallahi gördüm. Bir dakika. Allah'ım altı X T P. Lan mouse. Mousepad'im bitti diyecektim. Oynamam lazım. Gördüm. Abicim. Ay ay ay, bunları oynamam lazım. Bunlar büyük ihtimalle Pochinki'den çıkanlar. Bunlarda para vardır. Hatta bunlarda A W M bile olabilir dostlar. O yüzden uzak fight'e hiç girmeyeceğim. Direkt rushlıyorum. Ay ay ay, gördüm gördüm gördüm. Bir dakika. Oy canıma ananı der.
Bas canı, bas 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 bas. Göremedim adamı. Canıma bak. Ay. Bir mermi tuttursa öleceğim. Bir mermi tuttursa öleceğim kendimi. Allah'ım ya Rabbim. on yedi kilo ulaştık ve otuz bir kişi yaşıyor. Yemin ederim çok güzel. <laughs> Oy. Kalbime gitti lan. Yemin ederim içim titriyor. Elim ayağım titriyor şu an. Bir dakika. Para ver, para. Paracık verin. Vallahi var ya, hala like atmadı, atmayan varsa şu M yirmi dördü alayım. Bence bu sefer hak ettim dostlar. Dediğim gibi en iyisini sunmaya çalışıyorum her zaman. Ama bir tane A W M bulmam lazım. Sizler like'larınızı atarken dostlar ben aramaya devam edeceğim. Şu arkadaştan lütfen artık yeterli para çıksın ya. Abi bu kadar güzel oyun. Hani bir A W M on beş para çıktı, altmış dokuz. Son yirmi bir para lazım. Son yirmi bir. Hadi oğlum Vural. Uçak geçiyor, vallahi uçak geçiyor. Dostlar parayı bütünleyemiyoruz. Şu uçağı takip etmem lazım ya. Abi kill sayımız da o kadar güzel ki. Şu an benim adam aramam gerekiyorken deli gibi A W M arıyorum. Yani fullledik falan kullanalım diye ama başıma gelenleri görüyor musunuz ya? Bak otuz bir kişi yaşıyordu. Döndüm dolaştım on sekize kadar düştü. Ve bende hala A W M yok. Önüme drop düşüyor, onu alacağım. Abicim lütfen lütfen A W M ver ya. Bak gerçekten. Ulan şu art, guard tarafı da buraya gelebilir ha. Eğimde bırakacağım arabayı. Bak elime M yirmi dördümü de alıyorum ki sen A W M ver diye. Abi yapma ya. on yedi on yedi. Abi killer kaçıyor. Gerçekten adam kalmadı ya. A W M lazım artık. Oyun bitecek. yetmiş iki param var dostlar. on sekiz param eksik. on sekiz borç yapamıyor muyuz ya? Yabancı değiliz. Sonra öderim ya. Delirttiler beni, yemin ederim. Vallahi arkadaşlar ne yakıtım kaldı, ne A W M bulabildim, ne para çıkıyor. Allah'ım kafayı yiyeceğim ya. Aha uçak geliyor. Vallahi uçak geliyor. Şu uçağı takip edeceğim. Şu uçağı takip edeceğim. Ee, yakıtım çok az. Bu saatten sonra adam görmemem daha iyi bu arada. Sayının daha fazla eksilmemesi lazım. A W M arıyorum diye bak kilimi bir şey yaptım, biliyorsunuz değil mi? Kilimi mahvettim, farkındasınız değil mi? Ne kadar daha çok drop attı. Hadi oğlum A W M. Hadi lütfen ya. Arkadaşım lütfen. Drop Bey. Bak rica ediyorum. Bir tane A W M. Şu evler olabilir bu arada. Ver artık. Vallahi dostlar. Elimden geleni yaptım bakın. Hani gerçekten eğri oturalım, doğru konuşalım. Şu buggy'yi bana ver. Siz görüyorsunuz. Bende yalan yalan malan yok. Vermedi. Oyun bir türlü çıkartmadı. Ne kadar yani ne kadar emek verdiğimi de görüyorsunuz oyunu. O yüzden çıkamam. Daha da oyunu mahvetmemek için kile oynayacağım. Oyunu direkt bitirmeye oynayacağım yani. A W M'de yarın size sözüm olsun. Yarın bir oyun atacağım. A W M'm olmazsa asla hani şey yapmayacağım. A W M'm olmadığı sürece yayınlamayacağım yani. Haberiniz olsun. Kusura bakmayın gerçekten. Alanın en güzel konumu burası dostlar bak. Dediğim gibi yarın sözüm olsun A W M'li oyun. Vermedi gördünüz. Elimden geleni yaptım. Para da kasamadım. on yedi kill aldım. doksan para bütünleyemedim. Diyecek bir şeyim yok. Şurada bir info toplayacağım. Kim neredeyse direkt ağızlarına edeceğim. Yemin ederim bütün sinirimi bunlardan çıkartacağım şimdi. Nerede?
Bismillah, daha dur, daha yeni çıktım ya. Nereden gördün beni? Gördüm. Ay, başka birisi daha kesiyor beni. iki üç kişi kesiyorlar burayı dostlar. Şunu bir dönelim. Dönmem lazım. Şu an rushlıyor olabilirler. Buraya oynatmamam lazım bu arada. Abi hala deniyor. Sağ tarafta da kıyamet kopuyor. Şu bir. Şu iki. Bir dakika. Şu iki. Abi işte bak, gördün mü? Yiyor, düşmüyor adam. Şunu çekmem lazım. Tamam. Bir daha var orada bu arada. Hadi çık da kapışalım, çık. Çık kapışalım hadi. Çık kapışalım, sabah saatlerdir bu anı bekliyorum. Çıldırdım fightsızlıktan. Ay son anda body. Çok güzel body vurdum ama bir şey değil mi? Şu sağ tarafa çok güzel bir sinsice yaklaşabilirim. İnşallah üçüncü şahıs yapmıyorlardır bana. Bekle, bas şunu. Adrenalini basacağım dostlar. Ön tarafım fight, ön tarafımdaki fight'ı arkadan dolanacağım. Şimdi rotasyonun önemini anlatıyorum şu an uygulamalı bir şekilde. Hızlıca sağ üste çıkabilirsem. Onlar en son benim sesimi alttan alıyordu. Buralarda bir yerde görüyor olmam lazım. Solda, aha, solu gördüm. Ama benim için önemli olan sağ bu arada. Bu gitti. Bunu çekeyim. Kanka ölmen lazım şu an. Bak. Tamam. Şimdi bu çıkmasaydı dostlar burayı çok güzel arkalayacaktım ama şu andan itibaren beni biliyorlar. Büyük ihtimalle bu tarafa bakıyorlardır. Bir görelim de onları. Nerede bunlar? Abi görmem lazım bu adamları şu an ya. Ben, onlar beni görmeden benim onları görmem lazım. Aa. Görmüş beni. Nasıl görmüş bilmiyorum. Bir tane bombam var. Şurayı sisle. Burayı da sisle. Sağ tarafımda... Ay bomba falan atıyorlar. Sağ tarafımın infosu yok dostlar. Sağdan açılamam. Sakince sinsi sinsi soldan açacağız abi. Oy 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 oy. Çok bombalıyorlar. Çok fazla bombalıyorlar. Sesimi, ayak sesimi duyabileceğim mesafeden çıktığımda kalkacağım. Bekle, info vermemem lazım. Şu alttan ağrı. Heh. Bekle şimdi. Onlar beni oradan ararken buradan çok güzel arkalayabilirim. üç versus bir olabiliriz bu arada bak. Büyük ihtimal üç versus bir olabiliriz. Bekle bekle bekle. Çık şuraya çabuk. Çabuk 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 çabuk. Nerede? Evler boş. Ha gördüm. Ay ölmeyeceğim sandım ya. Çekmem lazım bu arada hemen. Abi. Arkadaşı geliyor. Canıma bak. La canım nerede? Geliyor, rushlıyor bana, bir dakika. Oto M K'sına güveniyor bak. Oto M K'na mı güveniyorsun oğlum? Gel lan. Ağzına tükürdüm. Niye bitmedi lan? Oy, son bir. Son bir. Hadi oğlum Vural. Arkadaşlar bakın şu ana kadar.
Bu ne ama dostlar ya? Ya bu nedir? Adam altı x bizon susturucu ve yılanlıyor. Şuraya bak, saf ben. Garibim, ne yapayım anasını satayım. Ne A W M bulabilmişim, ne üç vs birler dört vs birler başımdan eksik olmuş. Garip, yemin ederim kendime üzüldüm. Adamdan kendimi izleyince kendime üzüldüm. Bak iki bin yedi yüz elli altı hasar, yirmi altı dakika boyunca oynadım. Tek başıma A W M bulmak için kendimi yırttım takımlara karşı. Sonucu görüyorsunuz. Ben daha bu oyuna diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Takdiri sizlere bırakıyorum dostlar. Sizler en iyisini bilirsiniz. Umarım dostlar bugün de keyifli bir yarım saat geçirmenizi sağlayabilmişimdir. Lütfen dediğim gibi bana bir destek olmak için kesinlikle birer tane like atmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Herkes uçtu gitti dostlar, biz daha bir buçuk milyon olamadık. Gerçekten artık kesinlikle abone olmayan bütün dostlarıma hatırlatmaya çalışıyorum. Biraz sizi baymış olabilir, onun için de kusura bakmayın ama hatırlatmadan olmuyor demek ki. Şimdiden her birinize kocaman teşekkürler. Yarın tekrardan görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın. Bay bay. Dediğim gibi A W M'li oyun yarına söz. Tamam.